Siyasetin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde durumlar böyleydi. Kemal Kılıçdaroğlu çadırla başladı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın Adıyaman'daki söyledikleriyle helallik konusuyla devam etti. Şimdi bir diğer cenaha bakıyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi'ne. Sayın Bahçeli tribündeki istifa sloganlarını herkes haddini bilmelidir sözleriyle tepki gösterdi ve Beşiktaş üyeliğinden istifa ettiğini bir kez daha yineledi. Grup kürsüsünden de dile getirdi. Artık Karagümrük sporluyum dedi.
Hükümeti istifaya davet etmek bir avuç fanatik ve holigan gruba sipariş verilmiş iç ve dış bağlantılı zillet komplosudur.
Fenerbahçe ile başlayan, Beşiktaş'la devam eden stadyumlardaki istifa sloganlarına bu sözlerle tepki gösterdi. Yaşananları alçak bir kurgu olarak niteledi.
Türk futbolunu lekelemeye, Türk sporunu siyasileştirmeye, kutuplaşma dalgasını sahalara yansıtmaya çalışanlar alçakça bir kurgunun içindedir. Herkes yerini, yurdunu, haddini, hududunu bilmelidir.
Sözlerinin devamında aldığı kararı bir kez de grup kürsüsünden dile getirdi Bahçeli. Siyah beyaz sevdasını başka bir adrese taşıdı.
Gönül verdiğim Beşiktaş Jimnastik Kulübü üyeliğinden ayrıldığımı tekraren ifade etmeyi haddediyorum. Bundan böyle ben artık Karagümrüklüyüm. Karagümrük sporuna gönül veren bir kişi olarak hayatımı devam ettireceğim.
Yaşanan deprem felaketiyle ilgili ise bazı aksaklıkların olması normal dedi. Devlet görevinin başında diye de sözlerini ekledi.
Bazı yetersizliklerin vuku bulması normaldir, olağandır, beklenmelidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tüm unsurlarıyla görevinin başındadır. Devleti ve hükümeti suçlayan güruh arızalıdır.
MHP liderinin hedefinde muhalefet de vardı.
Muhalefet olmak, her şeye karşı olmak, felakete yandaşlık yapmak, acılardan istifade etmek değildir. Muhalefet olmak, devleti ayağa düşürmek, milleti kötülemek ve değerlerimizi örselemek için çırpınmak hiç değildir.
Malatya Doğanşehir'de açıklamalarda bulundu. Erdoğan muhalefete daha önce kentsel dönüşümle ilgili söyledikleri kayıtlarıyla mevcut diyerek tepki gösterdi. Deprem bölgesinin yeniden inşasının nasıl olacağını da anlattı.
Kentsel dönüşüm konusunda artık kimsenin kaprisleriyle, ideolojik bağnazlıklarıyla kaybedecek vaktimizin olmadığını görüyoruz.
Başta ana muhalefet olmak üzere yavru muhalefet hepsinin kentsel dönüşümle ilgili geçmişte söylediklerinin bütün kayıtları elimizde mevcut. Ve bunları özellikle milletimize yansıtacağız.
Muhalefete tepki gösterdi. Bu işi bizden daha iyi yapabilecek kimse yok dedi.
Türkiye'de bu işi bizden daha iyi, daha hızlı, daha adil yapabilecek başka kimsenin de olmadığına inanıyoruz. Asrın felaketi karşısında asrın dayanışmasını sergileyerek engelleri aşmanın çabasındayız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ve Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici ile afet bölgesinde incelemelerini tamamladıktan sonra Malatya Doğanşehir'de açıklamalarda bulundu. TOKİ'nin depremde başarılı bir sınav verdiğini söyleyen Erdoğan, bölgenin nasıl inşa edileceğini anlattı.
Bilim insanları ülkemizde daha önce eşi benzeri görülmemiş bir deprem fırtınasının yaşandığını dile getiriyor. Şehirlerimizin kültür, sanat, tabii ve tarihi doku, sosyoloji, demografi gibi hayati özelliklerini korumak önceliklerimizin en başında geliyor. TOKİ binaları tekniği ve inşaatıyla depremden yüz akıyla çıktılar. Bunun için yeni binalarda da aynı sistemi uygulayacağız. Yeni yerleşim yerlerimizi jeolojik, jeofizik, jeoteknik, hidrojeolojik, sismotektonik, morfolojik bütün bu incelemelerle birlikte yerleri buna göre seçiyoruz. Şehirlerimizi ovalardan dağlara doğru taşıyarak fay hattı ve zemin sıvılaşması gibi tehditlerden uzak yerlerde inşa etmemiz gerektiği herkesin ortak kanaatidir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Doğanşehirliler depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımız için dua okudu.
Depremde ebediyete irtihal eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Hep birlikte gelin birer Fatiha okuyalım.